Elhamdülillah, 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 Ağırlık bakımından en büyük sözü söylüyordu. Bütün cihana bedel, La ilahe illallah, Muhammedur Resulullah sözünü söylüyordu. Öyleyse insan imanının nispetinde bildiği büyük davayı başkalarına anlatmaya çalışacaktır. Allah vardı ve kimse bundan ötürü gam etmiyordu. Allah ehli insanla beraberdir. Onu görüyor gibi ona kul olup ondan dönmeyenlerle beraberdir. Peygamberinizin dert ve davasını dert ve dava edinin. Allah'ın isteği budur. Öğrendiğimiz her şeyi başkalarına anlatmak müminin şiarıdır. Uyuşuk uyuşuk dolaşmak bu da kafirlere has bir sıfattır. Allahu Teala ve Tekaddes Hazretleri يوم الدخائن ليلة. الحمد لله، الحمد لله. الحمد لله الذي هدانا لهذا. وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وما توفيقي ولا اعتصامي إلا بالله. عليه توكلت وإليه نيب أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا نظير له ولا مثال له الذي لا أحصي ثناء عليه كما أثنى على نفسه عز جاره وجل ثناؤه ولا يهزم جنده ولا يخلف وعده ولا إله غيره وأشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله السابق إلى لنا منوره ورحمة للعالمين ظهوره صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأولاده وأزواجه وأصحابه وأتباعه وأحفاده أجمعين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله تعالى وأطيعوه فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الهاشمي الكريم محترم مسلمان Duyduğumuz büyük hakikati duyurma vazifesiyle mükellef bulunuyoruz. Tadıp tatmin olduğumuz şeyleri başkalarına ulaştırma vazifesiyle vazifeli bulunuyoruz. Dışarıya çıkıp şu ağlarından istifade ettiğimiz, sırtımızı ısıttığımız güneşe başkalarının elinden tutup başkalarını ona ulaştırmak bir vazifedir. İnsanlık vazifesi, Müslüman olma vazifesidir. Herkes hak, hakikat adına, Kur'an adına, İslam adına duyduğu şeyleri ona muhtaç gönüllere ulaştırma mecburiyet ve mükellefiyeti altındadır. Dinlediniz, duydunuz, tereddüdünüzü izah ettiniz veya etmediniz. Bir fikir aldınız, bir yolun erkanını öğrendiniz. İşte o yolun erkanını başkalarına götürmek sizin için Allah tarafından yüklenilmiş, üzerinize tahmil edilmiş bir insani vazifedir. Bu vazife aynı zamanda beşerin en büyüklerine, en şeriflerine ve kerimlerine tahmil edilmiş peygamberlik vazifesinin bir şuağı, bir manasıdır. Cenab-ı Hak bu vazifeyi idraka bizleri muvaffak kılsın. Dinlemenin bazı şeyleri bellemenin neticesi insanlar tarafından elde edilmezse, davranışlarımız bizi bir neticeye götürmezse, işlerimizde bir neticeyi elde etme planı yok ise şayet abes iş yapıyoruz demektir. Boşuna vaktimizi israf ve itlaf ediyoruz demektir. Öğrenmenin bir manası vardır, bir de maksadı vardır. Dinlemenin bir manası, bir de maksadı vardır. Dinlerken dikkat etme, ihtimam gösterme bu işin manası ise, bu işin manasını böyle yaparken kavramak ise, dinlemenin neticesinde yapılması gereken şeyi yapmak da o işin maksadına riayetkarlığın ifadesi olacaktır. Bir şeyi anlamak, neticede bir şey yapmamak için asla olamaz. Bir şeyi anlamak, anladığımız o şeyden başka bir şey intikal etmek, başka bir netice çıkarmak içindir. Neye Allah diyoruz Celle Celaluhu? Niye Peygamber diyoruz sallallahu aleyhi ve sellem? Neden Kur'an diyoruz? Niye alemin kıdemini nef ve Allah'ın kıdemini ispat ediyoruz? Niçin hadisenin elinden zimamı alıp Allah'a veriyoruz? Veya öyle olduğunu görmeye çalışıyor. Öyle olmadığını gösteren sebepleri yıkmaya çalışıyoruz. Bütün bunlarda bir maksadımız vardır. Maksadımız marifeti ilahinin içimizde iyice yerleşmesi o nura muhtaç olanların kalbini ziyaya kavuşturması maksadımız inşallahu teala bu olsun. Biz bu maksat istikametinde dinler, bu maksat istikametinde anlarsak Cenab-ı vacib ve Tekaddes Hazretleri bizi muvaffak edecek ve neticeye erdirecektir. Bu onun kanunudur. Biz de rahmetinden umuyor ve dileniyoruz. Lütfetsin bize. Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam Cenab-ı vacib ve Tekaddes Hazretlerini anladıktan, kainattan aldığı dersi itmam ettikten, Kur'an'la o dersin şerhine ulaştıktan sonra bir kor haline gelmişti, artık yerinde duramıyordu. Sağda Allah diyordu, solda Allah diyordu, başa gelecek binlerce mesail ve devahi altında durmadan Allah diyordu. Her mevizenin sonunda bu hususta alakalı bir şey arz edeceğim için, O'na ait hususları inşallahü teâlâ ileride arz etme sözünü vererek O'nun tevrinde çereyan eden bir vakayla meseleyi bitireyim. Ondan hakikat dersini alan her fertte ateşten bir parça haline geliyordu. Karanlık, zemin ve zaman onlarla aydınlanıyor, nura kavuşuyor. Karanlık gönüller onlarla aydınlanıyor. Ve karanlık sanılan kabirde onlarla aydınlanıyor, insanlar dünyada da ahirette de cennet numun bir hayat yaşamaya başlıyorlar. Binlerce devahi ve bela başlarında değirmen taşı gibi dönüyordu. Fakat inanmış insanlar hepsi mesuttu. Allah'ın huzuruna çıkacaklarına, cennet saadetiyle mesut olacaklarına inanmışlardı. Allah vardı ve kimse bundan ötürü gam etmiyordu. Binlerce ıstıraplı, binlerce çilekeş Allah Resulü'nün devrinde her birisi başka bir vadide Allah diyordu, Resulullah diyordu. Katlanmaya karar vermişler. İlk inananlardan Yasir ailesini görüyoruz. Nura gelmiş, Nura bende olmuş, nurun etrafında dönmeye başlamış ve o zaman karşısına engeller çıkmış. İnsanlar sapık yollarında giderken kimse niçin gidiyorsunuz demez onlar. Kimse ona niçin bu eğri yolda yürüyorsun demez. Fakat hayatına istikamet verdiği andan itibaren binlerce mani, binlerce engel karşısına çıkar. Medine'ye uzaktan gelmiş, göç etmiş bir aile olan Yasir ailesi, Medine'de hamisiz, sahipsiz bir ailedir. Birinin yanında çalışmakta, hayatını öylece temin etmekte, hayatını sürdürmeye çalışmaktadır. Yanında çalıştığını efendilerinden bir de kadın almıştır. Sümeyye, İslam'ın yüzünün akı bir kadındır. İslam'ın ilk şehide kadınıdır. Ve ondan yine yüz akı bir evlat olmuştur. Hazreti Ali'nin önünde şehit olan Ammar, büyük Ammar, Ammar İbni Yasir. Üçlü bu aile Allah Resulünden hakikat dersini aldıktan sonra o şem'a pervane kesilmiş ateşin etrafında dönmektedirler. Ara sıra bela ve musibet adına çarptıkları ateş onları yaksa bile tahammüle ve dayanmaya karar vermişler. Fakat insanın bir takatı vardır. Bu bir noktaya gelir ki artık insan ona dayanamaz hale gelir. İşte bunlara yapılan işkenceler de takat getiremeyecekleri had safaya gelince Allah Resulü yanlarından geçiyordu. Yasir eli ayağı başı kaynayan sulara sokuluyordu. Yasir ayağına ip takılıp sürükleniyordu. Kadına utanmadan aynı şeyleri yapıyorlardı. Aynı işkenceye maruz bırakıyorlardı. Delikanlı Ammar'a aynı şeyleri yapıyorlardı. İşkence had safaya gelince Resul-i Ekrem oradan geçerken Yasir dayanamadı ya Resulallah dedi. Bir medet bekliyordu. Ellerini kaldırsın. Göklere doğru bir dua etsin. Allah'tan bir şeyler dilesin. Şu işkence edenlerin Allah belasını versin. Belki bunları bekliyordu. Allah Resulü sabren ya Ali Yasir diyordu. Sabır Ali Yasir diyordu. Ama sabrin bir haddi hududu vardı. Dayanabilecekler miydi acaba ondan ötesine? Dayanmaya karar vermişlerdi. İşkencenin, cehennemin içinde, ıstırabın içinde, tebessümle kendilerine bakıyor, dayanmaya karar veriyorlardı. Bir iki gün sonra Yasir öldürülüyordu. Hanımının gözünün önünde akla gelmedik işkence çeşitlerine maruz bırakılarak öldürülüyordu. Kadın sarsılmıyor. Kur'an'dan üç beş ayet nazil olmuş. Üç beş ayetle hakiki imanı elde etmiş. Üç beş ayetle Allah'a dönmüş fakat bir daha geriye dönüp döneklik yapmamak için her şeye katlanmaya karar vermiş. Erkekleri geride bırakan mert bir kadın. Başı sıcak suyun içine sokulduğu zaman saçları dökülüyor. cas-cavlak bir baş dışarıya çıkıyor. Ama siz görün ki büyük kadın yine la ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyor. Vücuduna saplanan şeyler adeta onu konuşturuyor. O durmadan Allah diyor. İşkencesi ve öldürülmesi mevzuunda bize çeşitli rivayetler anlatıyorlar. Anlatılan rivayetlerin hepsi korkunçtur. Hayvanların üzerine bağlama, ayaklarını gerdirme şeklinde işkencelerden bahsediyor. Böyle öldürdüklerini söylüyorlar. Ebu Cehil'in onun mübarek sinesine bir mızrak sapladığını söylüyorlar. Ve başının kaynayan suya sokulup, yüzünün etleri döküldükten sonra dayanamayıp öldüğünü söylüyorlar. Hangi şıkta olursa olsun, yüzünün etleri dökülmüş kadını, ayakları ortadan kopmuş, yırtılmış kadını ve sinesine saplanmış mızrak altında yerde yatan kadını gönlünden gele gele La ilahe illallah Muhammedur Resulullah derken görüyoruz. وَالَّذ۪ينَ جَاهَدُوا ف۪ينَا وَاِنَّ اللّٰهَ لَمَعَ الْمُحْسِن۪ينَ Allah ehli ihsanla beraberdir. Onu görüyor gibi ona kul olup ondan dönmeyenlerle beraberdir. Oğluna aynı işkenceyi yapıyorlar. Demirler kızdırılıyor, göksüne basılıyor. Ama bir dağ gibi yerinde sebat ediyor. Dilinin ucuyla ondan döndüm diye söylediği bir sözden ötürü kim bilir nasıl ciddi bir nedamet hissiyle huzuru risalet penahiye geliyor. Ağlıyor, oldum ya Resulallah diyor. Öylesine Allah'a, öylesine Resulullah'a bağlı bir cemaat, inandığını yaşama, başkalarına yaşatma, başkalarına anlatma uğrunda her türlü mahalike, her türlü tehlikeye göğüs germiş, iktiham etmiş bir cemaattir. 20. asrın bütün taşkınlığı, talaleti, tuyanı ve küfrü karşısında sahabinin arkasında satlaşacak cemaat aynı şeyleri duyar, aynı şeyleri yaşar, aynı hava içinde Allah'ın tevfik ve inayetiyle dayanırsa ona da sahabiye doğan günler doğacak. Baharı cennetin günlerinden daha aydın olacak. Kabli dünyasından daha aydın olacak. Allah'ın inayetini, lütfunu kendisiyle beraber bulacaktır. Allah kasemle bizi anlatıyor. Onlar ki benim yolumda cihad ederler. Ben onları çeşitli yollardan yürütür. Çeşitli yollara hidayet eder. Neticede lütfuma, hidayetime erdirir. Kendime erdiririm diyor. Unutmasınlar Allah ehli ihsanla beraberdir onun hakkında imanını geliştirme, gelişmiş imana muhazi olacak şekilde amel etme, Allah'ın yolundan ayrılmama, havasını, demini devam ettirenlerle beraberdir. Cenab-ı Hak demimizi lahuti hava içinde devama bizleri muvaffak kılsın. Duyduğumuz şeyleri başkalarına duyurma aşkını bizlere ihsan eylesin. Camiye gelip gittikten sonra Geldiğimiz gibi gitme felaketinden bizleri halas eylesin. Öğrendiğimiz her şeyi başkalarına anlatmak müminin şiarıdır, Müslümanın şiarıdır. Uyuşuk uyuşuk dolaşmak bu da kafirlere has bir sıfattır. Kafir sıfatından Allah bizi halas eylesin. Mümin sıfatlarıyla muttasıf kılsın. Ela inne ahsenel kelamu ve eblan nizam. Kelamullahil melikil azizil allam. كما قال الله تبارك وتعالى في الكلام وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين صدق الله العظيم بارك الله لنا الحمد لله الحمد لله حمدا كاملين كما امر اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله النبي المعتبر تعظيما لنبيه وتكريما لفخامه شان صفيه فقال الله عز وجل من قائل مخبرا وامرا ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما لبيك اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد كما صليت على سيدنا ابراهيم وعلى ال سيدنا ابراهيم في العالمين ربنا انك حميد مجيد وبارك على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد كما باركت على سيدنا ابراهيم وعلى ال سيدنا ابراهيم في العالمين ربنا انك حميد مجيد وارض اللهم عن الصديق ابي بكر والفارق عمر وعثمان وعلي رضي الله عنهم وعن الستة الباقية العشرة المبشرة وعن الصحابة والتابعين الاخيار من هو الابرار وسلم تسليما كثيرا الى يوم الحشر والقرار واحشرنا معهم بلطفك امين اللهم اشف عباد الله اللهم كلاره اتقوا الله واطيعوه Allah'a karşı gelmekten çok korkun. Allah'ın himayesine girin. Allah'a itaat edin. İnne Allah ya'muru bil adli vel ihsan ve ita'i zil Allah adaletle Kur'an'da tarif buyurduğu hayat tarzıyla anlattığı kullukla kendisine kul olmanızı emrediyor. En geniş manasıyla ihsanla onu görüyor gibi ona kulluk yapmakla siz görmeseniz dahi her hadisenin arkasında kendisini size hissettiriyor ya ve yine en geniş manasıyla yakınlarınıza bir şey vermekle yüksek olan İslamiyet'in kendi ufkunuzda yükselmesi uğrunda servetinizi sarf etmekle size emrediyor. وَيَنْهَا اَنِ الْفَحْشَاءِ وَالْمُنْكَرِ وَالْبَغْيِ يَعِذُكُمْ لَعَلَّكُمْ تَذَكَّرُونَ Ahlaksızın her çeşidinden, gizlisinden, açığından, büyüğünden, küçüğünden, dinin emirlerini tanımayıp serkeşlik yapmanın her çeşidinden, İslam'ın çirkin gördüğü her şeyden sizi nehyediyor. Böylece size vazu nasihat ediyor. Ta düşünesiniz, eğri büğrü yollardan kurtulasınız, canlılık kazanasınız, hayatı ebediyeyi kazanacak yola giresiniz, emni eman içinde cennete dahil olasınız. Hakimiz salah, ان الصلاه تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله اكبر والله يعلم ما تصنعون صدق الله العظيم